Boyun fıtığı eğer uygun aşamada ise fizik tedavi ile tedavi edilebilir. Erken aşamalarda özellikle birinci ve ikinci evrede traksiyon yöntemi de gerekmeden sadece elektroterapi ve kas güçlendirici egzersizlerle ve uygun pozisyonlarla, önerilerle tedavi edilebilmekte. Üçüncü ve dördüncü aşamalardaki fıtıklarda ise etkin bir şekilde spinal traksiyon yöntemini yani D R X dokuz bin ile çekimi de ekleyerek hastalarımızı başarılı bir şekilde tedavi edebilmekteyiz. Sadece ameliyat endikasyonu olan, yani ameliyatlık dönemdeki hastalarımızda eğer sinir hücresine de ileri düzeyde bir harabiyet varsa o zaman tedavinin başarısı azalmakta. Bir de hasta günlük yaşamda pozisyonlarına dikkat etmiyor, ağır kaldırma, ani hareket, ters hareketlerde bulunuyorsa o zaman bu da tedavinin başarısını azaltabilmekte. Bir de günümüz insanında e, giderek artan psikolojik faktörler de tedavinin başarısında önemli. Stres, depresyon gibi durumlarda kas spazmı artarak omurganın arka kısmındaki bağları ve kasları kasarak kasılmaya ve traksiyonun etkisinin azalmasına sebep olabilmekte. Bu yüzden hastalarımızı bir bütün olarak değerlendirerek kasların ve bağların gevşemesiyle ilgili gerekli tedavileri mutlaka yap-, yapmamız şart. Bunları yapmadan sadece çekerek tedavi etmiyoruz. Hastayı bir bütün olarak ele alıyoruz. Bu şekilde boyun fıtıklarının da tedavisi mümkün olabilmektedir.